İyi günler psikolog bey. Ben yükümü kaldıramıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Efendim ben oyuncuyum ama siz beni yüzümden tanımamış olabilirsiniz. Genelde insanlar beni çıplakken tanır. Tabii.
Peki nasıl tanıyacağız sizi?
Efendim beni Altar S adıyla tanıyabilirsiniz. Tabii endüstrideki arkadaşlar bana Altar S L X diyor ama siz bana Altar S diyebilirsiniz tabii. Aslında ben daha erken gelecektim ama bizim endüstride erken gelenleri sevmezler. Geçenlerde yine bir konulu film çekiyoruz. Ters yöne girenler diye. Ama gel gör ki ben konuya giremiyorum. Vücudumun bana oyun oynadığını düşündüm psikolog bey. Yapımcım gelip bana dedi ki senin sorunun psikolojik dedi. Sen bir psikoloğa görün dedi. Ben de size göstermeye geldim. Aslında bana yani vücudumun bir oyun oynadığını düşünüyorum. Bunun için cevizli sucuk yedim. Mesir macunu yedim. Hatta diş macunu bile yedim. Ama yine de kaldıramıyorum. Bazen sette gözünün içine bakıyorum. Hadi oğlum diyorum. Hadi yüzümü kara çıkarma diyorum ama <laughs> kaldıramıyorum psikolog bey, kaldıramıyorum. Ağlamak da istemiyorum. Bunun için ben de size danışmaya geldim psikolog bey. Aslında beni en iyi siz anlarsınız psikolog bey. Gerçi biz meslektaş sayılırız. Hani siz psikologsunuz ya, oradan pi'yi çıkarın, geriye kalan kişi ben oluyorum işte. Psikolog bey, benim on sekiz yıllık bir yatak tecrübem var. Bugüne kadar üç yüzden fazla film çektim. Bunları üç ile çarpınız. Bakın provaları saymıyorum bile. İsterseniz bugüne kadar çektiğim bazı filmleri sayayım. Tange ve Kuş, Kim bu götlerindeki yabancı, seni kendime sakladım, hepsine ben sapladım. Ve fırçana bayıldım, boyacı. Bunu izlediğinizi biliyorum. En son çektiğim film ise Kalbimde yer yoksa fark etmez güzelim ben kilodumda da giderim. Benim bugüne kadar çektiğim filmleri izleyen gençler tek elle alkışlamayı öğrendi psikolog bey. Bilmem bir şey hatırlattım mı size. Ayrıca da dediğim gibi son bir yeni filmim çıkıyor. iki bin on dört Haziran ayında, Temmuz ve Muz ayında kendisi yayında. Şu zincirle oynamayı da bir ayrı seviyorum. Sasha Grey denen kızımızın da hediyesi oluyor kendileri. Neyse. Setteki bazı oyuncu arkadaşlar bana diyor ki altar da bizim her şeyi yüzümüze vuruyor. Altar sizin nerenize vursun? Bir de söyledikleri zıttıma giden bir kelime de cümlede şudur ki altarda her şeyi bize karşı patlatıyor. Yani içimde tutamıyorum ki. Nereye karşı patlatacağım ben? Hatta bir üçleme olan film var. Belki izlemişsinizdir. Duvara karşı, sabaha karşı ve kapıya karşı. Fatih filmi benden çaldı. Tuttu onu bir de sanat filmi yaptı.
Çektiğim filmler internete düşmüş. Biz kaldırıp çekiyoruz, onlar indirip izliyor. Geçen yerel bir gazete benimle röportaj yaptı. Benim adımdan başlık yazmış. Atarım da attırırım da. Futbolcu muyum ben?
Bu işe nasıl başladın?
Psikolog bey, bu işe ilk başladığım dönemi ben şöyle anlatayım. O dönemler ben itfaiyeciydim. Yani hortum kullanmaya alışkınım. Biz bir arkadaşla, Orhancığımla biz hamama gittik. Biz keselenir taharetlenirken bir yapımcı <laughs> benim hortumu gördü. Üzerinize afiyet. <laughs> Ve dedi ki, senin söndüreceğin daha büyük yangınlar var. Dedi bana, sektöre öyle başladım.
Ne kadar kazanıyorsunuz?
Ee, psikolog bey, aslında sen bizim böyle oyuncu olduğumuza bakma tabii. Bizimkisi hala eskisi gibi memuriyet. Sapla başını, al maaşını. Bazı doğan görünümlü şahinler var efendim. Böyle denizin soğuk sularından çıkıp geliyor falan. O iş öyle olmaz şekerim. Sen çıkıp gelirken ben üst üste üçüncü defa geliyordum. Neyse psikolog bey, ben kaldırdım kaldıracağım kadar. Teşekkür ederim. Fazla vaktinizi almayayım sizin. Tekrar görüşürüz ya da umarım gömüşürüz.